Cümleten selamünaleyküm, bir videoma daha hoş geldiniz. Car Parking Multiplayer'da en son güncelleme ile gelen Dacia Logan için bir inceleme videosu paylaşıyorum sizlerle. Dacia Logan'ın kaputunu açıp motorunu göstermekle beraber bagajını da açıp sizlere göstereceğim. Sonrasında aracın iç mekanını da sizlere göstereceğim. Şimdiden keyifli seyirler dilerim tüm izleyicilerimize. Şimdi arabayı buraya çekiyorum arkadaşlar. Aşağıda gösterdiğim sürücü emojisine basıp araçtan iniyoruz. Arabadan indim şu anda gördüğünüz gibi. Kaput açma simgesine dokunaraktan da kaputu açıp ve motoru gösteriyorum sizlere. Bagaj açma simgesine dokunarak da bagajı açtım ve bagajın içini gösteriyorum sizlere. Devamında da bunları kapatıyorum yine aynı şekilde dediğim simgelere dokunarak bagajı ve kaputu kapattım. Tekrar arabaya bindim. İlk olarak aracı olduğu yerden çevirmek istedim. Araç içini sizlere daha net aydın bir şekilde gösterebilmek adına, ama hesap etmediğim bir şey var, o da gösterge panelindeki hız göstergesiyle alakalı. Dijital hız göstergesini şu an daha rahat gösterebiliyorum. 2036 kilometre ama inanmayın. Asıl aşağıdaki hız göstergesi var ya, oyundaki arabalara dair en gerçek kilometre bilgisi odur. Dacia Logan'ın iç mekanını gösteriyorum sizlere. Direksiyonunu zaten biliyorsunuz Dacia Logan'ın teybi, vites koltuğu derken koltuklarını gösteriyorum sizlere. Son olarak sizlere Dacia Logan'ın motor sesini dinletmek istiyorum. Ondan sonra da videoyu kapatacağım. Beğenip yorum atmayı ve de kanalıma abone olmayı da unutmayın. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.